Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire'de yeni bölümle karşınızdayım. Bugün Free Fire'de yani güzel şeyler yapacağız. Hadi bakalım, videoya geçelim o zaman. Şimdi arkadaşlar, adamların aklını almaya gidiyoruz.
First blood.
İyi, bu bizim adam. Şuradaki adam boss'tur. Dur arkadaşlar, boss ki. Senin kafanı kıracağım.
Yardım! Düşman görüldü.
Arkadaşlar, adam da ölmüyor ya. 2 saat oldu. Lan buraya ışınlandım. Koş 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 koş. Arkadaşlar, benim telefonum
Double kill.
hileyle kazandılar arkadaşlar. Ben saymam. Benim telefonum hareket etmiyor.
The rage inside me is seeping through my pores. Things are about to get real.
O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Arkadaşlar, ben saymam valla. Vuramaz ki beni. Saklanıyorum. Gede.
First blood.
İçin ölmüşlerledir. Gede.
Double kill.
Gedeler arkadaşlar ya vallahi ya. Ya bu da oynamıyor ya. Adamlar hileyle kazanıyor. Ve arkadaşlar, benim telefonda olmasaydı onlara ben gösterecektim.
Rage inside me is seeping through my pores.
Bizim adam da garip garip şeyler söylüyor. Ne söylüyor acaba? Hepsini. Helikopter ya ya kardeşim, helikopter ya ya yok dedi amca. Ya, ya. İlk önce Free Fire'de oynuyorsanız bekliyorsunuz ilk önce.
Yardım! Düşman görüldü.
First blood.
Arkadaşlar, hileyle kazanıyor valla.
Double kill.
Düşman görüldü.
Hileciler.
Yardım!
Triple kill.
Rage inside me is seeping through my pores. Things are about to get real.
Helikopter ya ya kardeşim, helikopter. Dedi amca. Sen de oyna ya oyna.
First blood.
Hile var. Hile var arkadaşlar bence. Hile açmışlar. Bakalım izleyelim. Kimdir Allah için kendisini öldürtmeye gidiyor yemin ederim.
Triple kill.
Tövbe estağfurullah, ne yapıyor bu? Öldürttü kendisini salak. Bakın arkadaşlar. Hiç kimse bir şey yapamazdı. Oyunun adamı benim ya bizim takımdaki. Herkesin 0 kili var yeminime. Çok ayıp bir şey bence bu yaptıkları. Ekip çarpışması mı yapmışım ben? Kardeşim ben ekip çarpışması niye yaptım? Eç dereceliğden güzeli yoktur. Bir tane tur daha oynayalım eç dereceliğde, sonra videoyu kapatırım.
Feeling the burn.
Kapıyı kapatma. Aa! Bakın arkadaşlar ben ışınlanma özelliğine sahibim.
First blood.
Kardeşim işiniz gücünüz yok mu benimle uğraşıyorsunuz? Gelin la buraya. Aklınızı almaya geldim. Sen kimsin? Seni öldüreceğim. Ben ne alaka? Bana vurmayın la. Sizi pis ederim ha.
Double kill.
Senin işin bitti. Bana fos çeken adam. İşin bitti. Bırakın la onu bana.
Kill.
Onu bana bırakacaksınız artık. Şu silahla da alayım. Ya bunu kim aldı ya? Dur şunu atayım. Katana neye yarıyor? Şimdi arkadaşlar katana size göre iyiyse ama bana göre kötüdür arkadaşlar. Bunu sorgulamayın lütfen.
First blood.
Başlayalım o zaman işe.
Double kill.
Tövbe estağfurullah. Ben tek mi kaldım? Birisi tek başıma bile halledebilirim. Çakal. Beni öyle boş adam sanmayın.
Arkadaşlar canım çok azdı.
Double kill.
Arkadaşlar 1 vs 5 attım. Bizimkiler hiçbir şey yapamadı. 5, 4, 3, 2, 1. Hokus mokus pus bir varız bir yokuz.
First blood.
Babanız geldi. Çekil o iş bende. Burada bana yan bakan var mı? Adam olacaksınız. Sizin kardeşleriniz nerede lan? Onları da öldüreceğim. Ha, baka girdi. Aa, sıkıştım. Buraya. G-Man, G-Man. Neredesiniz? Arkadaşlarım siz neredesiniz?
Double kill.
Bari şu adamı bana bıraksın. Kaldı hepsi. Gel Asal. Sıkıştım burada. Bizimkiler yaparsınız. Ya! Ne oldu? Maçın adamı benim ha. Başka birisine oyun, başka birisine adam yap, ben sana ne yapıyorum? Uy. Çok biçim silah varmış bende.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var.
Tamam. Arkadaşlar habersizdim vallahi. Korkmayın, korkaklar. Gelin. Vallahi hile var. Onlar biraz kasındı. Şimdi ben onları kasırım. Nerede o benim silahım? He. Sizi kasırım ha. Ben gözüm kapalı bu oyun oynuyorum.
Hop, gözümü kapattım. Acaba ne yapıyorsun? Burada adam mı? Öl. Öldü mü acaba?
First blood.
Neyse, gözümü açtım. Ben neredeyim? Koş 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 koş. Na, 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 koş koş. O nerede o adam? İşte onun işi bitti. Adam yok. Bakın burada var. Hoppa, bende çareler tükendi. <laughs> Arkadaş.
Double kill.
Kardeşim siz çok kasındınız ama. Siz çok kasındınız, sizi biraz kasayalım. Oha, daha devam ediyorum artık. Onlar çok kasındı.
Burada kaynaklar var.
Onlar da kasmak istiyor.
Burada kaynaklar var.
Onlar bana dedi beni kası, ben de onları kasayım bari. Kim bana vurdu? Hello. Geldi.
First blood. Double kill.
Bu kadar. Boya. Sıfır kere öldüm herhalde. Allah için bir git işine oyun ya. Yedi mi?
Face your destiny.
Arkadaşlar doğru, bu benim kilimi çalmıştı. Bakın arkadaşlar, benim 3000 hasarım var. Adamın 1000 hasarı var. Adam full benim kilimi çalmaya gitti. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum, kucaklıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.